İşte atölyemizin yeni misafiri. Gözleri rahatsız minik bir smokinli kız. O kadar güzel ki. Aylardır görüyoruz. Bir türlü cesaret edemiyorduk. Daha doğrusu yakalayamıyorduk. Bugün çok niyet ettik. Böyle kapanlar kurduk. Mamalar koyduk. Yakaladık. Veterinere gitti. Bir iç dış parazitine oldu. Şimdi gözleri içinde göz konusunda uzman e, doktorumuzla görüşeceğiz ama çok bir umutlu değiliz. Işığı görerek hayatını devam ettirecek. Tek gözümüz zaten yok. Artık o tamamen kapanmış. Bu gözümüz de çok buğulu. Bu da kapanmak üzere. İnşallah sağlığını çok etkileyecek bir hastalığı yoktur. Sadece gözünde bir sıkıntı vardır. O da zaten ışığı biraz seçerek yaşamaya çok güzel devam ediyor kediler. Şimdi biraz çekindi. Kekik girdi çünkü odaya. Ona bir hısladı. O yüzden biraz çekiniyor. Bu daha önce biliyorsunuz atölyemiz. Misafir kedi <laughs> şeyimiz, kedi misafirhanemiz. Orada buna bakacağız şimdi iyileşene kadar. Değil mi güzel kızım? Hadi bakalım. Alış biraz kendi kendine. Ne yapacakmış benim kızım bugün? Doktora mı gidecekmiş? Doktor ablaya mı gidecekmiş? Gözlerini mi gösterecekmiş güzel hanım kızım? Hanım kızım. Oh bebeğim. Azıcık alıştı, geceyi geçirdik. Ondan sonracığıma burada köşede burada koltuklar vardı, onları ittik. Onun altında yaşadı bütün gece. Şeyini, mamalarını yedi, suyunu içti. Yalnız kumunu bilememiş. Kumu herhalde yüksek gelmiş. Oraya çıkamamış. Bulduğu başka bir yere yapmış. Olsun varsın dedik. Benim güzel kızım korkmuştur. Tam göremiyor zaten. İçinde de başka kedinin kokuları var tabii. Ondan da çekinmiş olabilir. Böyle şimdi dinleniyor. Birazdan çıkacağız. Şeye götüreceğiz bakalım. Doktor ablamıza, değil mi? Değil mi güzel kızım? Hii, güzel yine nazar değmiş benim kızım. İnşallah güzel haberler alırız, değil mi hanım kızım? Değil mi hanım kızım? Oh güzel kızım. Güzel kızım benim. Hala çok elletmiyor kendini. Böyle biz de onu korkutmak istemiyoruz. Birazdan kutuya alacağız zaten. O yüzden böyle kendi halinde dinlensin, sakinleşsin. Çünkü birazcık yine strese girecek bugün. Mecbur. İyiliği için ama, değil mi güzel kızım? Şöyle yakından da çekelim. Oh bebeğim. Oh bebeğim. Pis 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 pis. Ay, aç bakalım göbeğini. Aç bakalım göbeğini. O güzel göbeği görelim, göbeği görelim. Göbeği görelim, göbeği görelim, göbeği. Hop.
Böyle azıcık azıcık. Azıcık azıcık alıştırıyoruz. Azıcık azıcık. <laughs> Korkutmadan. Korkutmadan. Kendi isterse sürünüyor. Ay göbüşü açtık. Ay göbüşü açıyoruz arada. Hı, aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Çok güzeliz biz. <laughs> Oh, şuna bak, şuna bak. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Minnacık bir şeysin sen. Minnacıksın, minnacıksın. Minnacık, minnacık. Ay, tombik. Tombik olacak iyice bu göbek, tombik değil daha. Siyah beyazlar çok güzel kilo alıyor biliyoruz Hulusi'den. Hulusi'ye kardeş geldi. <laughs> Hulusi'ye tombik olacak bir kardeş daha geldi. Hop hop. Güzel kızım benim. Aferin benim güzel kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Hı, hı. Aferin. Hadi bakalım. Azıcık dinlen. Birazdan gideceğiz. Azıcık dinlen bakalım. Oh, güzel kızım benim. <laughs> Şimdi uzman doktorumuzdan çıktık. Eve gideceğiz. Niye böyle konuşuyorum <laughs> bilmiyorum. Bıy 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 çocuk sesi gibi. E, battaniyemizle geldik ama battaniyemize yaptık bir kere. <laughs> Hatta belki birkaç kere yaptık. O atıldı. Şimdi bize ped verdiler. Yakalık taktılar. O el hala dışarıda mı? Sen düzelttin mi?
Düzelttim düzelttim.
Ha tamam. Demin patisi de dışarıdaydı. Çok rahatsız oluyor ama inşallah gözümüz sanki bir tanesi iyileşecek gibi. Bir gözümüz, iki gözümüz daha doğrusu damla e, olacak. E, kaç tane? Beş tane. Günde beş kere üçer damlamız var.
Üç tane damlamız var.
Çekeriz. <laughs> Şey yapabilirsek, becerebilirsek. Bir de antibiyotik tedavimiz olacak. İlk önce gözümüzdeki iltihapları kaldıracağız. Ondan sonra bir hafta sonra kontrolümüz var. Bakalım iltihabın gidişatına göre saydam bölgeyi arttırıp şey yapmaya çalışacağız. Oradan ameliyatla ışığı işte almaya ve görüntüyü almaya çalışacağız. Ondan sonra bu çok şeyleri, teknikleri zaten anlatamayız. Ama bakalım gelişmelerle yeni videolarda inşallah çok daha iyi olacak bizim kızımız, değil mi ablası? Oh canım.
İyileşeceğiz, iyileşeceğiz. Umut var.
Hatta öbür gözümüz bile ışığı seçebilirmiş o küçük göz. En iyi ihtimaller tabii bunlar. Diğer gözümüzde görme ihtimali yüksek gibi şimdilik. Hadi maşallah ve inşallah. <laughs> Evet, ertesi günden merhaba. Bugün şeylerimizi, tüm damlalarımızı bulduk. Hepsini damlatmaya başladık. Kendisinin böyle sürekli değişen bir yatağı var. Yakalığını çıkardı. Kendi atmış. Biz de şimdi çok sıkmak istemiyoruz. Burada yaş maması var, kuru maması var, suyu var.
Sonra yerleri yeni sildik çünkü biraz affedersiniz yapmış, dökmüş bir şeyler daha tam bilemiyor. Buraya yeniden yavru tuvaleti getirdik çünkü kısa tuvaleti görüp çıkması daha kolay. Daha önce box'ını kullanıyorduk ve box'ın delikleri olduğu için hepsi devrilmiş filan. İşte biraz pislik olmuş. Burada kardeşlerinin kumu var. Buraya çıkmıyor ama en azından kokuyu alıp buraya yapmasını istiyoruz. Tabii o <laughs> evin başka yerlerini de yapıyor. Şuralara yapıyor. Şuraları hep böyle boşalttık. Şimdi onun e, zarar görmemesi için biraz dağıttık odayı ama biraz daha e, ona böyle bir alan kapayacağız herhalde burayı ki çok dışarı çıkmasın diye. Yine de sivri yerler var. Burası onun <laughs> istediği zaman saklandığı ya da eğer biraz daha alışırsa yatacağı koltuğu. Bir de yakından göstereyim yine. Damlalarımız işe yaramaya başladı. Evet aşkım, evet. Dün çok daha fazla akıntısı vardı. Sabah da öyle bir akıntımız durdu. İnşallah daha da iyi olacağız. Daha da iyi şeylerini, videolarını çekeceğiz size. Değil mi güzel kızım? Adını bilmiyoruz. Biraz temizledik. Dün çok pislenmişti. Biraz bezlerle filan sildik. Bizi çok sevmiyor. Çünkü ya antibiyotik veriyoruz ya üç tane damlasını veriyoruz günde beş kere. İkişer ikişer gözlere. Ya da antibiyotik sıkıyoruz ağzına ya da pisliklerini temizliyoruz vücudundan. O yüzden bizden hiç haz etmiyor. Değil mi güzel kızım? Arada sevdiriyor. Ama çok üstüne gitmiyoruz. Burada dinleniyor. Değil mi güzelim? Hadi bakalım. İyi dinlenmeler. Böyle kokluyor böyle prenses prenses. Kızlarımızı da gösterelim değil mi güzel kızım? İşte bu üç damla günde beş kere ikişer ikişer damlatılıyor gözlere. Bu da antibiyotiği. sıfır beş milim içiyor. Günde iki kere o da. Ve böyle keyif yapıyor diğer zamanlarda da. Ona nazar boncuğu takamadığımız için nazar boncuklu bir kedi getirdim kendisine. Nazar değmesin. O benim güzel kuzum. Oh oh, purluyor şu anda. Rönesans pozları veriyor. Biri gelse çizse acaba daha mı güzel olur böyle, değil mi? Böyle şeyle, kamerayla çok güzel olmuyor. Bence böyle çok güzel bir şey olur. Tablo olur benim kızım. Çok güzel maşallah. Daha da sağlıklı ve güzel olacak değil mi güzelim? Oh oh. Ay mamaya giriyor kafan. Mamaya giriyor. Alayım mı mamanı? O kendi yaklaştırmış herhalde. Maması buradaydı. <laughs> Geri getireyim mi mamanı? Tamam. İstediğin zaman yersin. <laughs> Hadi ye de görsünler. Afiyet olsun.